Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft ikinci bölümü oynuyoruz. Bu bölümde madene gidecektik. Dün dediğim gibi. Dün güzel bir video olmuş. İzleyenler yükselmiş. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar madene gideceğiz. Bugün söylediğim gibi madene gideceğiz. Şimdi şuradan iki tane kazma yapalım. İki tane. Bu arada 1.24'e geçtim. Hemen iki tane kazma yapalım. Ha tamam, iki tane yapmış. Şöyle şu kazmaları da şey yapalım. Tamam. Şimdi boş eşyaları at. Dur, karpuzu al. Karpuz lazım. Şöyle al karpuzu. Kumu da at. Şimdi en yakın maden yok. Maden girişi bulmayı deneyeceğim. Bulabilirsem. Kaplumbağa. Bu kaplumbağalar neyden bahsediyor bilmiyorum. Neyden besleniyor bilmiyorum. Şimdi yemek kaynağı buldum. Neyse şu gel buraya. Gel. Hop. Gel domuzcu. Ben burada bir yerde yanan bir şey gördüm ama neyse. Şimdi şöyle gidelim. Aa, tavuk da buldum. İyi. Burada bir tane daha domuz vardı. Şimdi aga domuz sesi geliyor da domuz nerede işte? Bakalım. Otomatik zıplama kapalı herhalde. Hatırlamıyorum. Şimdi maden girişi lazım burada. Gel lan. Ha, tamam. Şimdi şu yemekleri atalım. Şu da böyle kalsın. Maden bulamadım. Kendim mi yapsam maden girişi bilmiyorum. Bura nere? Düştüm de buradan maden olmaz. Girilmez yani. Hop. Bu videoyu da Ya buradan mı devam etsem ya? Dur şu yemekleri. Aga nereden devam etsem? Dur. Benim geldiğim yoldan devam. Şuradan gelmiştim ben buraya. Şurada videoya başlamıştım. Hatta yatak şurada bir yerdeydi. Şimdi tam denizlik yerde doğduğumuz için biraz sıkıntı. Neyse kendim maden girişim. Bura nere? Bir şey yokmuş gerçi burada da. Arkadaşlar bu arada 1.24'e geçtim. Aman 1.24 demişim. 1.21.4'e geçtim. Oha. Tarif kitabı ne alaka? Ben zaten yüzdüydüm. Neyse. Hiç sevmiyorum böyle bir yere şey oldum mu. Neyse. Şimdi kendim maden girişi açacağım. Ev neredeydi? Şuradaydı herhalde. Burada maden girişi var. Ev şurada. Burada maden girişi var. İyi. Şimdi bakırları alayım. Bakırlar işime yarar benim. Demir balta yapacağım. Aman demir kazma falan yapacağım. Elmas bulmaya çalışacağım. Bu kadar yeter herhalde. 12 tane. Neyse al ya şunları da. Fazlanın bir zararı olmaz. Aslında bu ikinci bölümü arkadaşımla oynayacaktım. Arkadaşım gelmedi. Aga bura maden girişi değilmiş. Ben nasıl maden girişi olarak gördüm burayı ya. Neyse biz de maden girişi yaparız. Şöyle şunlardan alacağım. Ben otomatik zıplamayı açayım hele. Ayarlar, kontroller, otomatik zıplama açık. Heh. İkide bir de çıkamıyorum. Bir şey olmuyor.
Arkadaşlar ben 1.24'te bambu bloğu var. Bambu bloğu, evi bambu bloğuyla değiştirebilirim.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Şimdi arkadaşlar şöyle,
Ah.
şimdi
Ah anam ah. Oh.
biraz derinlere inelim.
Üşütmezsek rahat rahat.
Biraz derinlere inelim.
Ha?
Kaloriferi yükselttim.
İyi. Ah. Ah.
ESC'ye bastım.
Bunu geçirdim kafaya.
Şimdi şöyle bunu da alalım.
Şöyle.
Devam. İnşallah direkt bir yere düşmem.
Şey bunları yaptıktan sonra
İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Hadi.
kimi kesebilir misin?
Şu. Ha, tamam. Hadi. İnelim. Karlarda bir şey var mı? Yok gerçi.
Aç bakayım şey yolunda haberleri bakalım.
Hadi.
Zam verdiler bize bugün belli olacaktı.
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Bakalım emekliye ne kadar zam verdiler.
Hadi.
Bugün ve yarın belli olacaktı bakalım.
Bir yere çıkmadık da şey geldi. Bakır buldum. Şu bakırları toplayayım. Belki bir şey bulurum ben ardından. İnşallah da şey bulurum.
Taramadan ama olmaz.
Kil buldum. İyi.
Ülkeden müebbet hapis.
Şey bulayım. Biraz daha aşağı inelim.
Çobana sadece şey yaptığı için 4 yıl vermişler.
Demir bulmam lazım ya. Demir, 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 demir. Aa bak.
Onun da 2 yılını yatar, gece gündüz sayılıyor ya, 2 yıl sonra çıkar. Nevzat'ın ailesi farklı bir yere yerleştirilmiş. O köyden alınmış. Alırlar.
Ha. Aa, ben buradan şöyle su olan yeri kapatayım. Tamam. Ben buradan şimdi bu tarafa doğru gideceğim. Bir şeyler bulmam lazım ya. Demir, vallahi demir. Şimdi demir bulduk. İyi. Şu an kaç tane var?
Bakır bakır.
2. Şöyle kum, kil, kırık taşlar orada biriksin. 2, 5, 6, 7, 8. İyi. Şimdi 6'sı baltayla kazmaya gidecek.
İyi ya. <clears throat> İki tane kalıyor zaten. Ona da bir tane kalkan yaparım. Burada demir falan var mıdır başka, bakayım. Biraz aşağıya da ineyim buradan.
Ay çok yormuşum. Hala öğünü yazalım 24 22 bin liraya.
Hadi şimdi arkadaşlar biraz daha aşağı inelim.
Vay amına koydum adamı vay.
Biraz daha demir. İyi. Bayağı bir demir bulduk ya. Demir set de yapabiliriz yani. Ya inşallah. Oo, bir tane daha. Ve burada su. Klasik su.
Yatsı da olmuştur değil mi şimdi?
Şimdi şöyle aşağıya inelim.
Neyse çayımı içeyim de bayağı keçi de var nasıl olsa güzel.
Evet.
Namazımı da kılarım.
Yeni bir yere geldik. Niye bu sular bitmiyor arkadaşlar? Bilen var mı? <laughs> Direkt suya düştük. Niye kapanmadın lan? Sınırsız olmuş çünkü. Ben sevmedim. Sabır. Tamam. Şöyle buraya doğru gidelim. Aa, bu şeyde gıcırdayanlar ve vardınlar. Gerçi 1.14'te 1.19.4'te de vardı. Şimdi eve gideceğim. Ama şimdi geldiğim yolu bilmiyorum. Neyse çıkalım yukarıya. Arkadaşlar C'ye basınca yakınlaştırma oluyor ya.
Ben çok umutsuzum. Ha.
O modu bulamadığım için o modu yükleyemedim.
Sen Şam'ı düşün. Suriye'yi düşün sen. Kendi memleketini düşünme amına koydum.
Buradan yukarıya mı? Evet. Buradan biraz daha yukarıya. Hop. Tamam, buradan böyle. Üstümüzü kıralım. Tamam. Şimdi bunu da katalım. Evet, bu da en sevmediğim seslerden birisi arkadaşlar, bilmiyorsanız.
Öcalan İmralı'dan çağırıyordu, PKK silahı bırakacak. Ne yap? Sen Öcalan'a sakanma.
Şimdi arkadaşlar buradan bayağı bir aşağı inmişiz. Şöyle. Hadi. Bence Hayır. Ya.
Geliyor bir kuzgun toprağı daha.
Bence bu taşlar yukarıya çıkmamıza yetmeyecek. Bence. Yetti lan. Akşam olmuş. Çıkmamıza yetti. Şimdi ben direkt koşarak eve gideceğim. Örümcek. Örümceğe de ölmem bence ben. Bu hala burada. Git lan. Ha böyle gidersin işte. Aa bunun yüzünden gidemiyorum. Ha uyudum. Maden fırını nasıl yapılıyordu acaba? Bakalım. Şuradan bakalım. Maden. Böyle. O maden fırını değil mi orası?
Yani 174 kişi ölmüş onda da.
Değişik. Yapılanları göster. Tamam. Şimdi bunlara böyle kal.
185 kişi. Vay anam vay.
Şimdi örümcekleri öldüreceğim. 3 tane. Sabahları saldırmıyorlar.
Gel benim yanıma şimdi. Bak güzel.
Gel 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 gel. Hayır, zombi geliyor. Orası kötü. Gelin gelin. Ha. Böyle ölürsün. O da ölsün. Ben bir yemek yiyeyim.
Motorlardan birine kuş girdiği açıkça görülüyor. Ancak henüz teknik arızanın nedenine ilişkin net bir bilgi yok. Facia haberi Güney Kore'den geldi. Jeju Hava Yolları'na ait Boeing 787
Ha, bu nasıl oluyor? Duman fırını.
Muan kentine doğru gidiyordu. Sorunsuz bir uçuşla
İyi. Kolaymış ya. Fırın yapacağız bir tane. Ocak. Bir tane ocak yapalım. Tahtamız vardı herhalde. Evet, 6 tane varmış. Bundan 4 tane alıyoruz. Kolaymış ya. Dur burayı kapatalım.
179 kişi ölmüş. Anam vay.
Kaybedenlerden 22 kişinin kimlik tespiti yapıldı. Çalışmalar sürerken kaza kurban kadının yakınları açıklanan kesin bilgisiyle gözyaşlarını tutamadı.
Evet. Bir tane yemek duman fırını da yapıyoruz.
Gecenin devre kazanın meydana geldiği Muan'a gitti. Düşen uçağın bağlı olduğu Jeju Hava Yolları CEO'su Kim Bae ve diğer yöneticileri basın toplantısı düzenledi.
Evet.
Kameraların karşısında özür diledi. CEO, uçağın bakımlarının tamamen eksiksiz yapıldığını, kazanın nedenini bulmak için hükümetle birlikte hareket edeceklerini söyledi.
Ben şimdi o örümceklerin seslerine bir sinir oluyorum.
Kaza firması da Kore'ye Jeju Hava Yolları ile iletişimde olacak.
Evet.
Gerekli duyurdu.
Şimdi şöyle buradan alalım bunları. Hemen bir tane şöyle bir tane kalkan. Kalkan yakışır. Şimdi sonra şöyle gel. Bunların hepsini çubuk yap.
Çarşafın altına sakladığı bıçağı çıkardı, ani bir hamleyle diş hekiminin omzuna sapladı.
Evet. Şimdi şöyle
O anları güvenlik kamerası kaydetti.
bir demir kazma değil mi? Demir kazma değil mi?
Yüreği ürperten görüntüler Bursa'nın merkez Yıldırım ilçesinde bir diş kliniğinde kaydedildi.
Şimdi bir tane demir balta.
Suriyeli bir kadın tedavi olmak için diş kliniğine gitti.
Sonra ne yapsam aklım bakayım. 7. Pantolon 7 taneydi herhalde.
Ancak üç çocuğuyla bankanın önünde duran kadın bıçak niyetinde değildi.
Böyle 5'ini harcıyoruz. 2 kalıyor.
Birden çantasından çıkardığı bıçakla diş hekimine saldırdı.
Pantolon 7 taneydi. 7 tane gerekiyor pantolonda. Bir tane pantolon da yapalım. Takımı çek.
Bıçağı diş hekiminin omzuna saplayan kadın çocuklarını hakimlikte bırakarak kaçtı.
Giy. Şöyle değiş. Boş eşyaları atalım hemen.
Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
At.
Yaralı diş hekimi hastaneye kaldırılırken eline bıçakla saldıran kadın polis ekiplerince yakalanarak emniyete götürüldü.
Evet, bunlar benim taş eşyalarım. Aga be, üzdü. Şunu da at. Küreği de at. Lazım olduğunda alırız. Buğday. Ham bakırı da at. Bunu da at. Yeter. Rafa Silva. <laughs> Şimdi burada 15 tanenin 8'ini al. Buraya kat. Bir domuz bifteğimizi yapalım. Evet.
Düğün yolunda aile faciası yaşandı. Anne, baba ve 9 yaşındaki oğulları kazada can verdi.
Şöyle karpuz. Meşale. Şimdi dışarıdakiler düşünsün.
Düğünü için Denizli'ye gidiyordu. Yanında 33 yaşındaki eşi Sultan'la 9 yaşındaki oğulları Celal de vardı.
Şimdi gelin oğlum.
Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Evet.
Karşı şeride geçip bir başka otomobille kafa kafaya çarptı.
Burada örümcek var. Bence bu örümceğe ölmem.
Otomobil parça parça olduğunda kaza etti.
Gel.
Anne, baba ve çocukları sağ oldu.
Enayi.
Diğer araçta kişi yaralıydı.
Yeni canavar avcısı şeyini alıyorum.
Olay yerine ekipler sevk edildi.
Sağ ol, bugün değil.
Hastaneye kaldırıldı.
Var olan anne, baba ve 9 yaşındaki oğlu kurtarılamadı.
Gel gel. Yakınlaş.
Firari anılan 3 yaralının hayati tehlikesinin olmadığı açıklandı.
Götün yemez böyle. Of.
8 insan ailesi gözyaşlarıyla son yolculuklarına uğurlandı.
Hayır. Ölmek istemiyorum. Lan vursana. Tamam. Ok düştü, kemik düşmedi. Hayret. Hayret. Şimdi kömür toplayalım şuradan. Şurada bizim kömür madenimiz vardı. Nerede o ya? Ha, şuradaydı. Kawasaki. O nerede ya?
Darp ettiler. Takip edildiklerini düşünüp sivil polise saldırdılar.
Aha. Şeyi unuttum. Burada mı? Evet, bura. Buradan kömür toplayalım.
İstanbul Körfez'de narkotik suçlarla mücadele devreye O sırada yolda yürüyen
Bayağı bir kömür var burada. Kömür damarı bulduk çünkü. Yemek yiyelim. Demir kazma. Tamam, daha hızlı kırıyoruz.
polis memurunun önünü kestiler. Sen kimsin, neden beni takip ediyorsun dediler. Memur sivil polis olduğunu söyleyip
Ha, bura benim kazdığım yerde. Niye şaşırdım ki Allah aşkına?
polisin üzerine yürüyüp küfür ve hakaret savuran şüpheliler arkadaşlarını
Hop. Hadi hadi hadi.
Şüpheliler bir anda 6 kişi oldular.
Şöyle.
Polis memurunu köşeye sıkıştırdılar, darp etmeye başladılar.
Tamam.
Sırada polis memurunun kokuştu.
Başka var mı?
Takviye ekipler hızla olay yerine geldi.
Yoksa 10-10 bölüştüreceğiz.
Gözaltına alınmasına arkadaşları engel olmaya çalıştı ama onların da sonu aynı oldu.
Ha. Bir tane daha bulursam 11-11 bölüştüreceğim. Ama yok, bana ne ya.
Alınan 6 şüphelinin toplam 27 suçtan kaydı olduğu öğrenilirken 3'ü tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Hadi. Çık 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 çık. Koş. Lan. Ben niye atıyorum böyle eşyaları ya? Neyse arkadaşlar, 1.21.4 güzelmiş. Şimdi şöyle. Ben niye burayı açtım? Buna bir tane fazla katacağım. Bunu 2'ye böl. Buna 11 tane katacağım. Buna 10. Bunda 18.
Tekme savurdu, bağırıp hakaretler yağdırdı.
16 var onda.
Eskişehir Odunpazarı'nda belediye yeni yıl pazarı kurdu.
15, 16, 17, 17.
İşte o pazarın bir şüpheli gelip saldırıya geçti.
Tamam.
Saldırgan süslemeleri söküp yeni yıl pazarına tepki gösterdi.
Pirzolamız pişmiş. Tavuğumuzu atalım. Maden fırını nasıl yapılıyor hatırlamıyorum.
Önüne gelen tezgah koyup pazarına tekmeleyen saldırgan hakaretler etti.
Bakayım. Açıl. Arkadaşlar sizde Minecraft gözüküyor olabilir.
Özel güvenlik görevlileri de saldırgana müdahale etmedi. Kısa süre sonra polis gelip şüpheliyi gözaltına aldı. Odunpazarı Belediyesi de açıklama yaptı. Olay provokasyon olarak değerlendirildi. Saldırgana tepki gösterildi.
Bakalım. Görsel. 1, 2, 3, 4, 5 tane demir. Bir tane fırın. 3 tane de 3 tane de bir şeyler katıyorsun işte, oluyormuş. Heh.
Çoluk çocuk, yaşlı, genç, daireleri
Olmuş. Başka yemeğimiz var mı bizim burada? Yok.
fenalık geçirdi.
Şimdi biraz keşife mi çıksam? Dur. Bambu bloğu yapılıyor mu bakayım. Aklıma şimdi geldi. Evi belki bambu bloğuyla değiştirebilirim. Zaten öyle gibime geliyor.
Kurtarma operasyonunda önce
Ve evet, bambu bloğu hayırlı uğurlu olsun.
kontrol amaçlı ambulansa götürüldü. Bu kız çocuğu ilk anda gülümsüyordu ama ambulansı görünce korktu.
Bütün bambuları al.
Bu kadınsa yangın çıktığında binadan indirilenlere oksijen tedavisi uygulandı. Fenalık geçirenler de oldu.
Çocuklar odalarındaymış. Kadın fark ediyor, o kaçıyor. Ondan sonra oğlum fark ediyor. Yangın işte tam bu noktada, yani elektrik tesisatının olduğu bölgede başladı. Burada bir televizyon ünitesi vardı. Gördüğünüz gibi yangın başlamasıyla birlikte evdeki tüm eşyalar tamamen kullanılmaz hale geldi.
Hadi.
Fenalığa mahsur kalan 11 kişi kurtarıldı. 6'sına ambulansta oksijen tedavisi yapıldı, 5'i ise kontrol amaçlı hastaneye götürüldü. Durumları iyiydi.
O 20, 29. Bunların hepsini mi çevirsin? Hepsini çevireyim. 58. Şimdi burayı alırım. Dur bakayım, bir şeyler deneyeceğim. Camı kırma. Maalesef camı kırdım.
Çekti. Önce hedef belirterek ateş açtı.
Bir tane cam yapacağım şimdi. Of of.
Çocuklar korkuyla
3, 2, 1. Şöyle cam yapılışına katalım. Cam yapıla dursun.
sürücü ve yanındakiler yol verme tartışmasına girdi.
Şimdi şöyle buraları alacağım.
Sonra da kavgaya
Çok az çıktı ya 58 tane.
Gençlerden biri kafasını çekti. O anda eşyası havaya bir el
Akşam oluyormuş. Ben 58'den fazla çıkar diye düşünüyordum.
verdi. Çığlık çığlığa kaçtılar ama gözü dönmüş adamın edemedi.
Az çıktı. Evet.
Kavga ettiği kişilerden biri de kaçıyordu. Namluyu o tarafa yöneltip Tekrar kapıya bastı.
Dur şu an açtığım yerleri kapatayım. Biraz daha toplayıp direkt eve değiştirmeyi düşünüyorum. Ya yanlış katma.
Olay yerine güvenlik kameralarını inceleyen polis yine de tabancayla
Neyse uyu kalk yapacağım. Umman 999. Zor kuruluyor bir de aslında. Elle. Buraları da alacağım. Buralara da katalım.
Kapıcının evini soydular. Bileziklerini alıp sırra kadem bastılar. Uyan Ayhan Kılıç gözyaşı döktü.
Şimdi şu altı da yapacağım. Alta da yeter de tavana falan yetmeyebilir. Zaten öyle gözüküyor. Şu kenarlara da direkt bambunun tahtasını, yani bu tahtası değil de bambu bloğundan yapacağım.
Ne zaman bitecek işin?
Dur dışarıdan dizeyim bunları. Dışarıdan dizeyim. Bu bölüm biraz uzun oldu.
Bahçedeyken saldırganlar
Birazdan bitiririz. Şu bambu blokları bitsin bitireyim.
tetiği alarak kaçtı.
Camı kırıyordum. Burayı da kapatır da şu tavanı falan kapamayabilir. Zaten öyle gözüküyor. Burada zaten 6 7 tane var buralarda.
Panikli kadın evine döndüğünde
Şöyle.
buldu.
Evet. 14.
Benim telefonum var.
14. Şimdi başka nereye değiştireyim?
Adrese gelen polis ekipleri çevredeki güvenlik kamera kayıtlarını inceleyerek şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.
Neyse. Böyle kalsın. İkinci bölümde direkt eve bambuya çeviririz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve en son video güzel izlendi. Bu video da güzel izlensin istiyorum. MCzombi kanalına abone olun. Abone olmazsanız rüyanıza girerim. Bye bye.